Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, evvela hakkınızı helal edin. Birkaç dakika beklettik. Şimdi kıymetli kardeşlerimiz, hastalığımız ve son bir haftadır maalesef dinimize yapılan hakaretlerden dolayı <coughs> bu vefat eden futbolcu Ahmet Çalık hakkında çok bir şey konuşamadık. Gerçi en son mescit sohbetimizi <coughs> birkaç kelam ettik ama yeterli olmadı. Lakin bakın bugün hala bakıyorsunuz Sezen Aksu'yu savunan adamlar hala piyasada geziyor. Bu Cüneyt Özdemir denen sözde gazeteci. Ondan sonra bakıyorsun sanatçılar, şu anda sanatçılar toparlanmaya başladı. Evet. Birbirlerine destek olmaya başladılar. Bakıyorsun bugün o Suzan mıdır nedir o Tolga Show'da bu arkadaşım hoş geldiğinde bir tane kadın çıkıyordu sahneye, o yaşlı kadın. O da Sezen Aksu'yu savunuyor. Bakıyorsun hala savunmaya devam ediyorlar. Sezen Aksu'yu, Mustafa Sandal'ı. Savunsunlar. Cehennemde birbirlerini savunacaklar. Evet. Bu mevzular yüzünden maalesef Ahmet Çalık kardeşimiz hakkında konuşamadık. Şimdi Ahmet Çalık gerçek yüzü ortaya çıktı diye bir kapak yazdık. Bunda bizzat kendi şahsi fikrimdir bu. Niye gerçek yüz demek? Şu, İlla ki birileri bu gerçek yüzü yazınca işin içinde provokasyon arıyorlar. İşin içinde fitne yaymaya çalışıyorlar. Yani gerçek yüzü <laughs> demek şu demek. Yani onun gerçek doğal hali. Doğal, bizim bilmediğimiz. Bak bizim bilmediğimiz. Peki ne demek? Şimdi kıymetli kardeşler, keşke Allah Celle Celle Rabbim ona 100 sene ömür verseydi de yaşasaydı, isteseydik ama maalesef onun vefatı erken oldu. Çoğu kimse onu tanıyamadı. Çoğu kimse <laughs> Ahmet Çalık'ı tanıyamadı. Gerçek yüzünü göremedi. Ne demek? Onun Rabbine, onun kitabına, onun peygamberine, onun İslam olan bağlılığını maalesef sonradan, işte gerçek yüzü bu. Gerçek yüzü sonradan ortaya çıktı. Burada fitnelik bir şey yok. Herkes onu tam sakin, sessiz biliyordu ama yaptığı iyilikler sonradan çıktı. Şimdi harçlığı olmayanlara harçlık vermesi, bakın fakire fukaraya yardım etmesi. Ondan sonra çoğu futbolcunun aksine çoğu futbolcu gider gece kulüplerinde, barlarda, o bar senin, şu bar bilmem kimin, elinde bir elinde sevgilisi, altında bilmem kaç paralık arabası. He? Ama bakıyorsun bugün Ahmet Çalık'ın yaptığı iyi ameller, bak gerçek yüzü sonradan ortaya çıktı. Evet. Peki ne yaptı? Videolar çıktı ortaya. Kur'an okuyor. Elhamdülillah bak Kur'an okuyor. Başında sarık. Başında sarık bir futbolcu. Nerede görülmüş Türkiye'de ya? Ne kadar hoş, ne kadar güzel bir şey. Al sana gerçek yüzü. Başında sarık, takke, elinde Kur'an. Hacca gitmiş, umreye gitmiş. Namazlar, iyilikler, hasenatlar. Mahmud Efendi Hazretleri'ne olan sevgisi. İsmail'e olan bağlılığı. İhsan Şenocak Hoca'yı dinliyormuş sohbetlerini. Sohbet meclisine <laughs> katılıyormuş. Hı? Bak dünyada Dünyada Allah Celle Celaluhu bu iyilikleri bize göstermedi. Niye? Çünkü gizli yapıyordu. Bak adam gizli yapıyordu amellerini. Müslüman böyle olacak. Reklam yapmayacak. Bak zaten <laughs> vefatından sonra her şey ortaya çıkıyor. Ne kadar iyi, ne kadar düzgün bir adam oldu piyasaya çıkıyor zaten. Arkadaşlar Rabbim Celle Celaluhu onun kıymetini bize sonradan bildirdi. Ama elhamdülillah hüsnü zannediyoruz. Onun kıymeti Allah indinde arttı. Onun gerçek yüzünü sadece Rabbi bildi. Allah Celle Celaluhu bu İslam düşmanlarının, bu Müslüman düşmanlarının bütün ömürlerini alsın. Böyle güzel insanlara versin. Hayırlı uzun ömürler versin. Evet. Allah için konuşuyoruz. Allah için söylüyoruz. Kimileri dine hakaret eder. Sanatçılar çıkmış birbirini savunur. Kimi işte bak elhamdülillah böyle güzel kardeşler de bu din için bir şeyler yapmaya çalışır. Kıymetli kardeşler, Allah için konuşuyor. Allah için ikaz ediyoruz. Dinimizden prim vermeyelim. Ben futbolcuyum, bana ne derler? Ya ne demek sen Müslümansın ya? Ben böyleyim, bana ne derler? Ya sana ne derler diye bir şey mi var? Bak Ahmet Çalık'a, bak çocuğa ya. Namazını kılıyor, Kur'an'ını okuyor, haccına gidiyor, iyilik yapıyor. Ne oldu? He? Niye eksildi? Bak Allah indinde şey arttı. Mertebesi arttı. Buradan ayrıca Konyaspor'a da teşekkür ediyoruz. Özellikle Kasım adına. Ahmet Çalık'ın bütün bonservisini bir senelik transfer ücretini ailesine bağışlamış. Rabbim razı olsun. Ve mescitte zaten Ahmet Çalık kardeşimizin ruhuna okumuştuk. Buyurun tekrar siz de beraber okuyun. Eşhedü en la <laughs> ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah fi kulli lemhati ve nefesin adede ma vesiye ilmullah. Allah, Allah, Allah Celle Celaluhu Rabbil Alemin. Rabbim kabrini cennet bahçelerinden bir bahçelesin. Amin. Seyyiatlarını hasenata tebdil etsin. Amin. Böyle güzel insanların sayısını arttırsın Rabbim. Amin. Şimdi gel gelelim memleketin gündemine. Bir tarafta böyle güzel insanlar var. Bir tarafta İslam'dan, dinden uzaklaşmış memleketin önde gidenleri var. Bak bak. Memleketin önde gidenleri ha bunlar arkadaşlar. Şaka değil. Bu adamlar memleketin önde gidenleri. Hazret hala ya bunlar yeni paylaşımlar yapıyorlar ya. Diyanet'in tefsirinden aldık diyor. Diyanet'in mealini paylaşmış Mustafa Sandal. Bakıyorsun yeni yeni şarkıcılar çıkmış. Birbirlerine de <laughs> destek verenler. Abi bir tane Twitter'da çıkmış. Neydi belirsiz. Benim eski videolardan bir tanesini almış. Kırpmışlar, montajlamışlar yine. Twitter'da hakkında karalama başlamışlar. Umurumda değil. Biz bu din için, Allah için savaşmayacaksak kimsenin kusura bakmasın yani. Allah için fedakarlık yapacağız. İnşallah az kaldı. Hasta yatağımızdan kalkacağız. O zaman bunlara sesimiz daha gür çıkacak. Kimse merak etmesin. Kimse merak etmesin. Biz burada yattığımız yerden yatmıyoruz. Sesimiz çıkacak. Müslüman da ses çıkacak.
Müslüman evladına destek olacağız. Paylaşacağız. Sevgi göstereceğiz. Muhabbet göstereceğiz. Bak Ahmet Çalık kardeşimize ona seveceğiz. Ona sayacağız. Ona muhabbet besleyeceğiz. Onun ruhunu okuyacağız. Bunların da ruhuna öbür türlü okuyacağız. Evet. Bu sanatçı müsveddelerinin, neydi belirsizlerin, cinsleri cibiliyetlerini şimdi ağzımın ayarlarını bozacaklar. Konuşunca da niye konuşurum kardeşim. Adamlar şu anda nasıl birbirini savunuyor? Nasıl birbirine destek oluyor? Müslümanlar nerede destek? Nerede destek? Kardeş Allah için sesin çıkacak diyoruz. Sohbetleri paylaş diyoruz. Hiçbir şey yapamıyorsan sohbet paylaş be kardeşim ya. Onu da yapamıyorsan git Allah Allah ya. Müslüman bir piyasada gezme ya. La ilahe illallah ya. Ya biz burada sesimiz çıksın diye konuşuyoruz, bas bas bağırıyoruz ama bakıyorsun ümmet hala ayakta uyuyor. Bak gazeteciler, sanatçılar, türkücüler nasıl destek veriyor Sezen Aksu'ya? Yürü Sezen, bilmem ne Sezen, aslansın sen yürü. Tövbe aşağı, Hazreti onlar zaten cahil diyor bak. Hala ona destek verenler diyor ki arkadaşlar lafımı unutmayın. Şu anda o sanatçılara destek verenler diyor ki evet onlar cahil diyor. Kimse kusura bakmasın arkadaş. Allah için konuşuyor, Allah için uyarıyoruz. Allah Celle Celaluhu Ahmet Çalık kardeşimin ruhunu şad etsin. Cennetinde cemaliyle müşerref eylesin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu eylesin. Rabbim din düşmanlarını mahvetsin. Bu memleketten temizlesin. Bir tane kalmasın. Evet. Biz bu memlekette Müslüman adam istiyoruz. Müslüman adam. Dine saldıran değil. Bakıyorsun herkes eline almış bir tüfek. Dine saldırıyor. Allah muhafaza. Kıymetli kardeşlerim. Vaktinizi de fazla almak istemiyorum. Bu Ahmet güzel kardeşimiz, Ahmet Çalık kardeşimiz hakkında konuşamamıştık. Niye konuşuyoruz? Böyle adamları konuşacağız. Dinine bak. Futbolcu olması onu namazdan alıkoydu mu? Hayır. Futbolcu olması onu iyilikten alıkoydu mu? Hayır. Futbolcu olması onu Kur'an'dan alıkoydu mu? Hayır. He? Koymaz kardeşim. Sen de ne yaparsan yap, ne meslek yaparsan yap, Rabbine bağlanacaksın. İşini yapacaksın. Mesleğin önemli değil. Allah Celle Celaluhu sen bu mesleği yapıyorsun, İyi sen namaz kılma, sen Kur'an okuma demiyor. Her meslekte namaz var. Yaptığın her işte namaz kılınacak arkadaş. Allah rızası için konuşuyoruz. Allah rızası için ikaz ediyoruz. Herkes kendine gelecek. Müslümansan Müslüman gibi yaşayacaksın. Sesin çıkacak arkadaş. Birileri dine saldırırken sen orada yan gel. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey arkadaş. Allah için konuşacaksın. Allah için birini seveceksen Allah için seveceksin. Birine buğz edeceksen Allah için buğz edeceksin ki Müslümanlığın adamlığın ortaya çıksın. Sen bunu yapmazsan zaten adam değilsin. Kusura bakma. Hala şu anda bak yeni yeni sanatçılar, bak biz ilk başta tepki gösterdik. Bak şu anda bütün ehli sünnet camiası susmaya başladı. Şimdi sanatçılar birden destek veriyor. Evet bak şu anda onların büyük taktiği bu. Şu anda <laughs> ilk birkaç gün ehli sünnet hocalardan da sağ olsunlar. Hepsi bu konuda Hazreti Adem ile Hazreti Havva'ya gereken savunma yaptı. Ama biz şu anda konular kapandı, kapanacak diyoruz. Bakıyorsun bu sefer karşı cephe onlar şeye geçiyor, atağa geçiyor. Hani bizim sustuğumuz zaman da onlar atağa geçiyor. Arkadaşlar Allah rızası için biraz akıllı olalım. Bunu sürdürmemiz lazım. Rabbim Celle Celaluhu ehli sünneti muzaffer eylesin. Ehli bidatı zelil eylesin. Rabbim Celle Celaluhu bizlere selamet versin. Yolundan ayırmasın. Razı olduğu kullarından eylesin. Razı olduğu işleri yapan kullarından eylesin. Rabbim Celle Celaluhu Ahmet Çalık gibi güzel kardeşlerimizin de sayısını arttırsın. Hayırlı uzun ömürler versin. Onun gerçek yüzü maalesef ama maalesef vefatından sonra ortaya çıktı. Olsun böyle dahi. Demek ki onun Allah indinde mertebesi yüksekmiş. O insanlar görsünler, desinler, beğensinler diye iş yapmayan biriymiş. Unutmayın bu lafımı. Bu lafımı unutmayın. Demek ki Ahmet Çalık kardeş insanlar desin, sevsin, beğensin diye iş yapan biri değilmiş. Rabbim Celle Celaluhu onun ruhunu şad eylesin. Bu sanatçıları da mahveylesin. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. <coughs> Yarın akşam inşallah sohbet yapacağız. Salı sohbetini yapacağız. Saat <laughs> 9'da canlı yayın olacak. Mutlaka izleyin. Yarın akşam saat 9'da canlı yayında ve son kez istirham ediyorum. Instagram'dan Hüseyin Çevik Resmi. Bakın Hüseyin Çevik Resmi sayfamızı takip edin. Destek verin. Diğer biliyorsunuz orijinal sayfamız maalesef ele geçirildi. Şu anda yedek hesabımız bu. Ama <laughs> asıl hesabımıza dönecek herhalde, öyle gözüküyor. Hüseyin Çevik Resmi Allah için takip edin. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.